Merhabalar arkadaşlar. Bugün Emirkan'la birlikte e, hangimiz daha güçlü ona bakacağız. Değil mi Emir?
Evet de Alpler. Bir videodan önce ne konu?
Tamam tamam yapacağız yapacağız.
Ama tek onları yapalım mı yoksa?
Tek onları yapalım hadi hadi.
Hadi ilk önce Ali'nin haritasına bakalım.
Tamamdır. Ee, benim haritama geçiyoruz hemen.
Sonra da benimki.
Ee, Emir evet gelebilirsen.
Tamam geliyorum kaptan. Ama davet etmem.
Seni karşı seni karşı takıma alıyorum.
Ali Murat.
Ne?
Hangi takım odada?
Zaten seni be, benimle aynı takıma aldı. Emir.
Oh.
Evet. Bakıyoruz. Emir sen Nita mısın?
Evet ama sen, sen de değilim.
Çünkü sıfır. Tek kişi. Oha, oha. Arkadaşlar o neydi? İkiye bir saldırdılar bana. E,
Ama kaybetmek tatlı. Ay.
Emir hadi gel. Seni şimdilik attım gelmeni için.
Hadi elimden hoppala hoppala hoppa.
Tamamdır diye benim bu harita bana benim değil. Bana göre bu buna göre değil yani.
Ali Murat.
Ne?
Bu arada
Arkadaşlar şimdi bir sürpriz yapacağım.
Ali Murat.
Ne?
Heh, internet gitmişti de bir anda.
Emir hadi başlayalım.
Ben çok acıdım. Kardeşler. Kardeş karakterler oldu. Neden karşı takımım biz iki?
Biz çünkü iyi oynuyoruz.
Ama biz hani diyecektik?
E işte mo moblara karşı biz.
Hadi Emir. Emir.
Beni yanımda seçmemeliydim. Çünkü bir tane bile El Primo öldüremedim.
Hehe. Sorry noob.
Ayım gitti mi?
Ne?
Ayım yok oldu mu?
Allah. Ne?
Ayım öldü mü?
Ne öldü?
Evet, bak hangi arkadaşımı çağırmıştım da öldü. Aa,
Tamam tamam, bu sefer ben ne yapacağımı iyi biliyorum.
bize bir adam ekler misin?
Tamam, ekleyeceğim ama ilk önce acaba ne?
Sand Shroud.
Evet Emir.
Hadi başlayalım man. Oh yeah, man, man, man. Oh, oh yeah, man, man, man. Kaç var bizde?
I guess I have to do stuff.
Hadi Emir.
Dört, bu sözcü iyi mi sözcü?
Allah. Birazcık uyudum da. Ben birazcık uyuyacağım.
Dört.
Uyumam lazım. Üf.
İçinden iki mi geçti?
Shroud.
I guess I have to do stuff.
Hadi bir vuruş daha.
Ali Murat Colt bizim özel bölgemize girdi.
Colt değil.
Ben en son gördüğümde şey girmiştim o Colt. Neyse sıkıntı yok. Benim haritama geçelim mi? Mi?
Olur. Geçelim.
Baba.
Arkadaşlar, yani Brawl Stars oynayanlar var mı aramızda? Kaç karakteri var? Ne kadar elması var? Herkes yapsın falan filan. Bu arada arkadaşlar sizin için neler yaptım bir bilseniz. Şu anda elli altının altınım var. Bunun sebebi sizin için, bu video için sekiz bite ışınlanma özelliğini aldım. Sırf sizin için. Evet, yanlış duymadınız siz. Ama lütfen bana like ve abone olmayı unutmayın. Lütfen.
Evet. Ali Murat haklı.
Bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizin için altınlarımı boşa harcıyorum.
Motorcu haklı. Buraya kim ışınlanıyor? Ha, birileri de buradan. Ali Murat maç atarken bizim maç yaptığımız saçma, saçmalık.
Emir, yaptığın bu dikenler yüzünden öldüm.
Özür dileyim. Ama belki burası su kırmızılar arası diyedir. Ali Murat gördün mü, bizim özel bölgemize geçmişler.
Emir,
Sen, sen de iki tane yaptık.
artık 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 yetti bana.
Sen de iki tane. Ben de iki. Tamam. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın.
Bye bye.
Sizi çok özleyeceğiz. Bye. Bye. Bir sonraki video çok yakında.